Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle beraber tabii ki Monster oynuyoruz. Arkadaşlar maalesef burayı bitiremediğim için, ay bitirdiğim için oynayamıyorum. Çok üzülüyorum. Arkadaşlar girelim. Yarattı. Neler var? Şu arkadaşlar bir şey yaratamıyorum şu anda. Kanka keşke yaratabilsem ya. Dur yapma.
Yok lan, deprem olsa şey olurdu.
Arkadaşlar ee, şimdi karakterlerini göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Bakın bunlar var, bunlar var.
Devam edelim.
Bu, bu, bu.
Devam edelim.
İşte arkadaşlar her yerde bir şeyler var.
Oo, wow.
Adayımdan çekil. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar burayla da ya arkadaşlar burayla da <clears throat> arkadaşlar burayla da tabi arkadaşlar böyle hiç yeriniz böyle kalmadıysa mesela arkadaşlar şöyle anlatayım bir saniye.
Arkadaşlar şimdi
Bir saniye. Arkadaşlar e, bu da bu bu da arkadaşlar yirmi milyona satılıyor parayla. Ama oyun parası. Mesela arkadaşlar bunu yapacağınız yap yani yapacaksınız bunu mesela. Bunu yapacaksınız, habitatınız yok. Sonra e, bunu alacaksınız arkadaşlar.
bu da iyi adam.
Yerleştir. Şurayı yerleştireceksiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, taşıyabiliyoruz. Ama habitatım şu anda çok yok. Arkadaşlar e, mesela bir yerdeki e, habitatınız mı yok? Mesela buradaki Piki Pikka'yı yani pandayı taşıyabiliyoruz.
Bu kadar basit arkadaşlar.
İşte taşı diyoruz arkadaşlar.
Her şey ee, bu, bu sayede arkadaşlar böyle oynayabilirsiniz.
Yok, başka bir yere de taşınıyor. Arkadaşlar işte şuraya da koyuluyor arkadaşlar, bir saniye. Bakın buraya da koyuluyor. Buraya koyduğunuz artık yeriniz açıldı. Arkadaşlar bu da burada yirmi milyona satılıyor. Durun göstereyim. Binalardan mıydı satılıyordu?
Bu ezikmiş arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, habitatlardan herhalde. Çok da hatırlamıyorum. Yok, buradan da değil. Dekor. Çok yaşa. Arkadaşlar işte durun bir saniye.
Geberdim.
Yok, burada da değilmiş.
Arkadaşlar şimdi e, sizinle şöyle
Adalar diyeceğiz. Arkadaşlar bulamadım ama arkadaşlar işte böyle yapılıyor. Savaşlara girelim arkadaşlar. Hadi dövüşler diyelim. Burada arkadaşlar mistiklerim var. Biri yüz yirmi seviye, biri yüz on, biri de yüz seviye.
Kolay geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şunları yenelim. Git bakalım buradan bebeler.
Sonuçta.
Arkadaşlar aslında yenebilirler.
Arkadaşlar şimdi alacağım e, karanlık habitat sayesinde al şey yapabilirsiniz.
Arkadaşlar arkadaşlar şey yapabiliyoruz mesela, bu karakter arkadaşlar, bu maç bitsin bir göstereceğim. Arkadaşlar bu karakteri bu karakter karakterlerden birini almak için şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereceğim.
Evet, şimdi geliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra <clears throat>
Karanlık habitatı alıyorsunuz. Bu çok önemli bir habitat.
arkadaşlar bir şey yok. Şimdi yok, istemiyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz.
Arkadaşlar bu bu çok önemli bir e, şey.
Arkadaşlar yarat diyoruz karakterimizi.
Bunu mecburen aldım.
Mesela arkadaşlar şey zamanı geçen karakterleri alamazsınız. Bakın bu canavar Monster Monstagram'ın içinde yok.
Buraya geçelim şurayı.
Diğer kaynakları kullanmak için bu canavarın on hücresini daha ihtiyacınız var.
File Tower'ı yapacağız arkadaşlar. Şimdi birazcık
Bakın olmuyor mesela arkadaşlar. Mesela şuna bakın arkadaşlar.
tamam.
İkisini de göstereceğim.
Şimdi geliyorsunuz buraya arkadaşlar.
Olan bir karakter yapalım.
Bakın arkadaşlar şuraya tıklayın.
Arkadaşlar ben de olan bir karakter. Bu arkadaşlar bir karakterinizi yapmak için buraya basıyorsunuz.
Tıklayın.
Ama yeterli gücünüz olması lazım. Bu da arkadaşlar terfi ettir.
Aa, mutlu.
Terfi ettir de adamlarınızı daha çok seviye yapabiliyorsunuz.
Mutlu. File Tower'da strateji bir şey. File Tower'da strateji.
Mesela bu yüz yirmi seviye, yüz yirmi üç seviye yapabiliyorsun.
Süper strateji. Bakalım ne lazım.
Bu yüz on seviye, yüz on beş seviye yapabiliyorsun bunları böyle basarak.
Tamam.
Ama gerisi gibi yeterli şeyiniz olması lazım. Arkadaşlar güzel bir video. Arkada, arkadaşlar az sonra belki Roblox videosu çekeriz.
Dostlar izleyelim arkadaşlar.
Rüzgar! Az sonra Roblox videosu çekek mi?
Geçelim.
Tamam. Ama bu videoya güzel bir like gelirse.
Tamam.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Rüzgar, senin kanalının ismi neydi?
Rüzgar Özlem.
Sen de benim kanalımın ismini söyle arkadaşlar. Rüzgar yok.
Çınar macera peşinde.
Çınar Edit. Arkadaşlar benim e, şeyimin e, videolarımın Çınar Edit e, şey neydi?
İkinci kanalım Çınar Edit.
Rüzgar'ın da m, Rüzgar Rüzgar Özlem arkadaşlar. Güzel bir fotoğraf var arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar şu an ikimiz de Monster videosu çekiyoruz. Bence bu videoya on like gelirse, bir de beş abone gelirse Roblox videosu çekeceğiz, değil mi?
Çekeriz.
Çekeriz. Evet. Arkadaşlar ben de altı yüz kırk iki oldu şimdi.
Hadi lan.
Vallahi oğlum.
Arkadaşlar bakın ben mesela.
Arkadaşlar mistiklerim. Arkadaşlar gelin mistiklerimi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Bir dakika arkadaşlar.
on altı mı bu herhalde? Herhalde on altı, evet. Arkadaşlar on altı tane mistiğim var. Arkadaşlar buradan da istediğiniz karakteri üretebiliyorsunuz.
Sana, sana istek atayım.
Heh.
Şeyini söylesene adına.
Onu neden söyleyeyim la?
İstek atayım mı?
Tamam tamam hadi ya.
Bekle dur.
Yok sen başka bir şey yapacağım, ben anladım.
Ciddi mi istek atacağım?
Olmaz sonra atarsın, tamam ya. Arkadaşlar buradan da karakterlerinize bakabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada da kaç karakteriniz olduğu yazıyor.
Video daha izleyecektim. Video geliyor.
Ne diyorsun oğlum?
Video izleyecektim. Video geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bence güzel. <clears throat> Güzel, hoş bir gü harita yani. Arkadaşlar bir de buradan karak- istediğiniz karakteri oluşturabilirsiniz. Ee, adamlarınızı birleştirerek, ama bir de şans bu. Arkadaşlar şuradan da çift çiftleşme kaydı, bir saniye. Arkadaşlar bu oyunda da çiftleşme kaydı diye bir şey var. Çiftleşme kaydından mesela ee, şey ateşli goril yap goril yapacaksınız, unuttunuz. Buradan ateşli goril yaptıysanız mesela arkadaşlar bu bununla bunu birleştirince ateşli goril oluyor.
Geri geldim arkadaşlar.
Buradan bakabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu tekrarla da az önceki yaptığımız şeyi tekrar yapma. Bilgi de arkadaşlar buradan bir şeyler anlatıyor. Arkadaşlar ben her zaman şey yapıyorum. Yok.
Ve
Karakterlerimi şey yapıyorum. Ya karakterlerimi diyorum yani yemek yapıyorum. Diyorum lan. Bayağı karakter yemek var.
aha bakın dediğim gibi bunu yaparsanız sizin de artık Piretaurus'unuz Olacak.
Arkadaşlar <clears throat> Arkadaşlar bayağı mistik var aslında. Ee, bunu yok. Evet arkadaşlar, bunu yapabiliriz. İşte oyunumuz böyle. Arkadaşlar Arkadaşlar burada bence video bitsin.
Yok ya, birazcık daha çekelim.
Tamam. Çekelim.
Sonra da
Arkadaşlar Arkadaşlar bence çok güzel oyun.
Arkadaşlar unutmuşuz arkadaşlar. Oha oha.
Oyunumuz çok güzel.
Kuzenlerime bakın ya.
Arkadaşlar bunun ateş tapınağı sekiz seviyede.
Bağır bağırıyorlar. Aa dayım geldi arkadaşlar, bir dakika.
Bir saniye arkadaşlar.
Geldim dayı.
Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Sizi çok çok seviyoruz. Ee, yani kalbimizde kalın diyoruz.